Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları ünitemizin on birinci ünite testini çözüyoruz. Birinci ve ikinci soruları elimizdeki paragrafa göre cevaplamamız gerektiği için paragraf değişikliği yapamayacağımdan siz ikinci sorunun seçeneklerini kitabınızdan takip ediyorsunuz. Birinci sorumuz şöyle. Yukarıdaki paragrafta hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır? Öncelikle paragraf içerisinde genç bir yazar olan Ferhat Ünlü hakkında bilgi verici cümleler söz konusu. Bu da paragrafın açıklayıcı anlatımının ağır bastığını gösterdiğinden cevap D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz şöyle. Numaralanmış cümleler için neyi söyleyemeyeceğimizi arıyoruz. Birincide öznel yargıya yer verildiğini söyleyebilir miyiz? Evet. Gerçekten şaşırtıcı derken kişisel bir değerlendirme. İkide açıklama yapıldığını söyleyebiliriz. Kadınlar özgürlük ve hüzün konularını tespitleri romana yaratıcılık katmıştır derken. Üçte tanım var. Bir gölgenin intikamı, dokusunun sağlamlığı, anlatımının akıcılığı, teknik üstünlüğü ve düşünce derinliğiyle özgün, yetkin ve hepsinden önemlisi ufuk açıcı bir roman. Romanın tanımını yaptı çünkü. Dörtte benzetme yapıldığını söyleyebiliyoruz. Çünkü gibi edatı zaten verdi. Ama beşinci cümlede karşılaştırma yapılmadığından cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz coşku ve heyecana bağlı anlatımla ilgili değildir diyor. Bakalım. Okuyucuyu harekete geçirmeye yöneltmek amaçlanır ifadesinde coşku ve heyecana bağlı anlatıma ait bir özellik olmayacağına göre dört numarada bilgi hatası vardır ve cevap D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki metin türlerinden hangisi emredici anlatımın kullanıldığı metin türleri arasında sayılamaz? Emredici anlatımın olmadığı yer şu an gördüğümüz gibi sınav yönetmeliği var. Birinciyi eliyoruz. Televizyon kullanım kılavuzunda var, eliyoruz. İmla kılavuzu ki yine öğretici metinler içerisinde emredici anlatıma sahip vergi kanunu ama inkılap tarihi bir emredici anlatım özelliği taşımayacağına göre cevabımız A seçeneği olacaktır. Beşinci ve altıncı sorularımızı yine elimizdeki paragrafa göre cevaplandıracağız ve bu yüzden ekran değişikliği yapmayacağım. Yukarıdaki paragrafta hangisi ağır basıyor? Mustafa orta boyluydu. Kumral sevimli bir yüzü vardı. Sevgisine hiçbir sınır çizmemişti. Bana yazdığı mektuplarında kendinden çok çevresindekilerden, arkadaşlarından söz ederdi. Bir mektubunda Haluk için çok sevdiğim kardeşim demişti. Birçok mektubunda Faruk'u anlatmıştı. Faruk arkadaşı, Faruk kardeşi, Faruk her şeyiydi.
Öncelikle paragrafta gördüğümüz gibi Mustafa hakkında bir betimleme yapılmış. Bu betimleme Mustafa'nın daha çok dış yapısıyla ilgili olduğu için de portre betimleme olacaktır. Ama bu arada iç özelliğini de verdiği için direkt izlenimseli alamıyorum. İkisini bir harmanladı. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuz da yine paragrafla ilgili olduğu için değiştirmeden bakalım. Yukarıdaki paragrafta geçen hangi söz betimleme unsuru olamaz denmiş. Öncelikle biz seçeneklere baktığımızda orta boylu fiziki özellik verdi var. Sevimli yüz yine bir özellik. Çok sevdiğim kardeşim içsel özellik. Sevgili küçük paşam yine var. Ama sınır çizmemek ifadesi bir olaydır. Dolayısıyla da betimleme unsuru olamaz. Cevap C seçeneğidir. on birinci testimizi bitirmiş olduk.